Olacak kadar büyük bir belediye diyebiliriz. Sayın milletvekillerim,
Bizler Haliliye'yi geleceğe taşımak adına, emin adımlarla yürümek adına daha rentable, daha feasible yürümek gayesiyle 2022 Ocak ayı içerisinde dünyada da yaşanan bu ekonomik gelişmeler sonrası Haliliye Belediye'mizi geleceğe kendi mülk araçlarımızla birlikte taşımak, hazırlamak, sahada daha rentable hizmet edebilmenin gayreti içerisine düştük. Buradan meclis üyelerimize ve belediye personellerimize ve teşkilatımıza, il başkanımızın nezdinde teşekkür ediyorum. Ve köklü bir yatırım yapalım dedik. Haliliye Belediyesi'nde artık kiralık araç kalmasın. Sayın Cumhurbaşkanımızın belediyecilik şiarını kendimize şiar ve vizyon edinerekten üreten belediye sloganıyla biz şu anda park bahçede nasıl ki kendi ekipmanlarımızı, banklarımızı, kamelyalarımızı, oturma gruplarımızı, temizlik işleri müdürlüğümüzde konteynerlarımızı üretiyorsak, sahada da kendi araçlarımız, kendi iş makinalarımız, kendi ekipmanlarımız olsun ve konkasör şantiyesinde kuraraktan kendi mıcırımızla birlikte gerek stabilize ve gerekse asfalt çalışmalarının gayesinin içerisine düştük. Bugün buradayız. Yaklaşık Haliliye Belediyesi'ne katacağımız, inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın 3 Aralık'ta start vereceği büyük miting sonrası, büyük toplu açılış sonrası 183 olan aracımız geçmişteki araçlarımızla birlikte inşallah 294 sayısıyla birlikte Haliliye'ye yakışır, Halili bir halde vatandaşlarımızın hizmetinde olacaktır.
Gerçekten bugün artık meyvelerini vermeye başladı belediyelerimiz ve projelerin açılışlarını yapıyoruz. Sayın Haliliye Başkanımız Mehmet Canpolat'ı tebrik ediyorum. Haliliye ilçemiz her şeyin daha iyisini hak ediyor. Tebrik ediyor ve teşekkür ediyor. Saygılar sunuyorum efendim.
Haliliye Belediye'mizin çeşitli yatırımları, çalışmaları, projelerine şahit olduk. Tebrik ediyorum kendisini. Aynı şekilde diğer belediyelerimiz de yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Bugün özellikle bu hizmetin güçlenmesi, bu hizmetin en ücra köşelere daha rahat ulaşabilmesi adına gerek iş makineleri bağlamında, gerek temizlik makineleri bağlamında, araçları bağlamında, gerek hizmet araçları bağlamında güçlü bir yatırımın tanıtımını yapıyoruz. Ben Bu bağlamda hem Haliliye Belediye Başkanımız hem tüm ekiplerini ve bu projeye destek veren tüm kıymetli büyüklerimizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum, teşekkür ediyorum.
Mehmet Canpolat kardeşimi tebrik ediyorum. Gerçekten bu çok önemli bir şey. Kiralama diye bir garibet çıktı. İnşallah bir belediye başkanımız bu garibeti yıktı. 183 araç 200 milyonluk yatırım o kadar parasal olarak önemli değil ama kiralaya vurduğunuz zaman bir yıllık kira bedeliyle bu araçlar alınmıştır. Bu son derece önemli bir sonuçtur.
Başkanım tebrik ediyorum. Bu bir tanıtım, bir lansman. Yani heyecanınızı, belediyenin güzelliğini, çalışkanlığını sen vatandaşı sunuyorsun. İnşallah Cumhurbaşkanımız da ilimize teşrif ettiği zaman da araçlarımız hemen vatandaşımızın hizmetine amade olacaklar. Tebrik ediyorum. Her kuruşu vatandaşımıza hizmet etmeyi, vatandaşımızın da duasını almayı nasip etsin bizlere diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Şöyle baktığımızda bir tabii Büyükşehir Belediyesi ekipmanı kadar güçlü bir filosu var. Bu genç araç filosu her belediyede olmaz. Bu bir vizyoner bir bakıştır. Bu saha kabiliyetin yüksek olmasıdır. Vatandaşa hizmet etme bilincinin ve şuurunun da en güzel yansımasıdır. Ben belediye başkanımıza, ekibine tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Halkımıza da hayırlı olsun diyorum.
Evet, değerli protokolümüzden anahtar.